Merhaba arkadaşlar. Bugün dik üçgen ve özelliklerini anlatmaya başlayacağım size. Bir dik üçgen ne demektir? Bir açısı doksan derece olan üçgenlere biz dik üçgen diyoruz. A B C üçgeninde doksan derecenin karşısındaki kenar hipotenüstür. Diğer doksan dereceyi oluşturan kenarlar ise dik kenarlar diye adlandırılır. En önemli özelliği Pisagor teoremidir. Pisagor teoremi dik üçgende bilmemiz gereken en önemli teoremdir. Peki nedir Pisagor teoremi? Burası A kenarı, burası C kenarı, burası da B kenarı olsun. Bildiğiniz gibi köşelerin karşısındaki kenarlar köşelerin isimleriyle adlandırılır. Hipotenüs B kenarı ise biz Pisagor'u şöyle tanımlayabiliriz. Hipotenüsün karesi eşittir dik kenarların kareleri toplamınadır diyebiliriz. Hipotenüsün karesi B kare eşittir A kare artı C karedir. İkinci özelliğine gelelim. Bir dik üçgende kenarortay nedir biliyorsunuz, açıortay nedir biliyorsunuz. Küçük bir hatırlatma. Kenarortay kenarı iki eşit parçaya bölen çizgidir. Açıortay açıyı iki eşit parçaya bölen çizgidir. Yükseklik ise köşeden kenara indirilen dikmedir. Kenarortayların kesim noktası ağırlık merkezini verir. Açıortayların kesim noktası iç teğet çemberin merkezidir. Yüksekliklerin kesim noktası ise orta santr diye de adlandırılabilir. Peki biz gelelim özelliğimize. doksan dereceden indirilen doksan dereceden indirilen kenarortay böldüğü parçaları böldüğü parçalara eşittir. Yani şöyle değerlendirebilirsiniz. A D kenarı böldüğü parçalar B D ve D C'dir. Onlara eşittir. Peki kuralın uygulamasını nasıl yapabiliriz? Bir dik üçgen çizelim. Burası doksan derece olsun. Kenar ortayımızı çizelim. Verilenleri siyahla, siyahla belirtelim. Bulunanı da kırmızıyla belirtelim. Siyah verilere baktığımızda üç tane bilgi elimizde. Neler bu bilgiler? doksan derece, Ve A, B, C ve D diyelim buraya. A D ile B D'nin eşit olduğu. Verilmeyen bilgi nedir? D C'nin de bunlara eşit olduğu verilmemiş bilgidir. O zaman bu dördüncü bilgiyi biz ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Yani elimizde olan dört tane bilgiden üç tanesi verilecek, bir tanesini kendimiz bulacağız. Zaten geometrinin esasında da bu var. Verilenlere bakarak bilinmeyen hakkında fikir yürütmek. Peki şöyle verilenler şunlar olsun. Siyahla bakın verilenleri görebildiniz. O zaman ben bu üç verilene karşılık neyi bulabilirim? A açısının doksan derece olduğunu rahatlıkla bulabilirim. Başka ne olabilir? Yine bir dik üçgen verilmiş olsun. Görebildiniz. E bunun kenar ortay olduğunu söylemiş olsun. O zaman dördüncü bilgimiz nedir? Bunun eşit olduğudur. Bir özel durum var. Sakın bununla karıştırmayın. Sadece ve sadece ikizkenar dik üçgende, ikizkenar dik üçgende, tabii ikizkenar üçgeni biliyorsunuz A, B, C, ikizkenar bir dik üçgen olsa kırk beş kırk beş, tepesi neresidir bunun? Tepesi A açısıdır. Tepeden indirilen kenar ortay aynı zamanda nedir? Yüksekliktir. Aynı zamanda nedir? Açı ortaydır. Doğru değil mi? Burası da kırk beş kırk beştir. E öyle olunca burası kırk beş, burası kırk beş böldüğü parçalara eşittir. Bu çok özel bir durumdur. Neden çok özel bir durumdur? Hem doksan dereceden inen kenar ortay böldüğü parçalara eşittir. Hem de kenar ortay aynı zamanda açı ortay aynı zamanda yüksekliktir. Bu sadece ve sadece nerede geçerlidir? İkizkenar dik üçgende geçerlidir. Bu kuralın esası bu değildir. Yani şimdi üstteki şekle bakınız lütfen. Üstteki şekilde ikizkenar üçgen olmadığı için yükseklik ayrı bir çizgidir. Açıortay ayrı bir çizgidir. Yükseklik burada ayrı bir çizgidir. Açıortay ayrı bir çizgidir. Yükseklik burada ayrı bir çizgidir. Açıortay ayrı bir çizgidir. Sadece ve sadece ikizkenar dik üçgende hem yükseklik hem açıortay hem kenarortay aynı çizgidir. Aynı zamanda doksan dereceden indirilen kenarortay böldüğü parçalara eşittir kuralı uygulandığında son durum bu şekilde ortaya çıkar. Bu ikisini karıştırmayacağınızı umut ediyorum.